Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Cankat arkadaşlar. Bu da sarsılmaz arkadaşlar. Arkadaşlar evin arka tarafında biraz gezdireyim dedim Sarsılmaz'ı. Bayağıdan beri gezmiyor. Şöyle bir özgürlüğün tadını çıkartsın koca olan. Değil mi lan? Değil mi koca olan? <laughs> Tamam haydi. Haydi haydi haydi. Şimdi arkadaşlar bunu Baba Gürül'le veya Yaman'la davara göndereceksin. Bunlar muazzam bir şekilde alıştırılır bunlar. Özgüveni yüksek olur. Her şey olur arkadaşlar. Arkadaşlar geçenlerde Samuray'la şu gördüğünüz tepelere çıktık arkadaşlar. Ha şurası. Tepeler dedik. Diğer tarafında tabi. Şeyle de ne ismi? Junior Gürün'le de şurada bir vadi var. Şuralarda. O vadinin orada çektik onu da.
Akşamüstü şeyleri, yalları falan hazırladım, vermedim yalnız. Vermeden önce sarsılmazda bir gezelim dedik. Şimdi niye yalnız çıkarttın diye çok kişi sorar. Arkadaşlar dişilerin hemen hemen hepsi kızan. Ve e, Mary Nenca Dolot kaldı. Onları da fazla yormak istemedim çünkü Mary'nin ayaklarını haşla, haşladı Mike. Ayakları doğru şey değil, sıkıntılı. Ön tarafları tamamen. Onun için yalnız çıkartayım dedim. Beni fazla yormasınlar dedim. Akşam akşam sıkıntıya girmeyek dedim. Biraz bu şekilde görüntü alalım. Sarsılmaz. Gel oğlum. Gel buraya. Gel oğlum gel. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin. <laughs> Vay koca oğlan vay. Vay deli oğlan vay. Ya.
Şu anda rahat. Ee, Ariba kadar var boyu. <clears throat> İleride ne yapar bilmiyorum. Arkadaşlar şurada çuval geçirmişler ağaçları, şeylere. Bunların amacı da tarlaya domuz girmesin diye güya. Domuz onun için kalmaz. Benim bildiğim domuz girer arkadaşlar. Arkadaşlar ilginç bir şey. Köpek salak yetişince öyle oluyor işte. Burada koyun pislikleri var. Şöyle. Arkadaşlar onları biz kuru mama veriyoruz ya. Kuru mama sandı galiba. Bir aldı geri <laughs> ağzına attı. Gel lan gel. Gel salak oğlan gel. Arkadaşlar yeni aboneler için ee, Sarsılmaz Gürün'ün, baba Gürün'ün oğlu. Anne tarafı da ee, Maraşlı Derili Karo'nun kızıydı annesi de. Yani Karo'nun torunu Gürün'ün oğlu oluyor.
Ben arkadaşlar birazdan videoyu kapatacağım. Şu yonca tarlasına gireceğim. Tabii bir başka bir arkadaş veya Özkan Bey yanımızda olsaydı o çekerdi bolca bizi. Ben bunu yiyeceğim şimdi. Güzel güleş tutacağız şimdi biz bundan. Değil mi lan? <laughs> Hacı olan. Dur bakalım. Dur. Dur. Vay. Ay vay. Arkadaş çok aşırı derecede atlıyor üzerine. Normal abrekle cadı gibi değil. Bu tam T kafaya vuruyor. Arkadaşlar şimdiye kadar ezmedik, ezdirmedik. El bebek gül bebek sarsılmazı büyüttük. Şimdiden sonra salak yetiştirmedikten sonra geri kalan hiçbir sıkıntımız yok Allah'ın izniyle. Dur lan bak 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 bak. Arkadaşlar bir görseniz atlayışı tamamen devirmek amaçlı atlıyor. Arkadaşlar bu koca olanı yiyeceğim. Yemeden önce sizlerle vedalaşayım. Arkadaşlar bugün Bizim Sarsılmaz'la beraberdik. Sarsılmaz o daha enik birine girmedi. Vallahi. Birine girmedi. Ama tam bir koca olan, deli olan. Şimdi güvenebileceğim bir çoban olacak arkadaşlar. Bunu yamanla veya gürünle göndereceksin. Ama güveneceğin çoban olacak. Ezmeyecek, ezdirmeyecek. beş altı ay çoban şeye gitse davara benim için yeterliydi. Çünkü bunların yaratılışında var. Davar. Davar koruma. Davarı koruyacaklar bunlar sonuna kadar. Dur. Baba. Baba. Şimdi arkadaşlar burada büyük köpek geldiği anda buraya iki üç yaşında bir köpek gelecek. Bu köpek sonuna kadar mücadele eder. Niye? Çünkü şimdiye kadar hiçbir büyük köpek karşısında ezilmemiş. Kurt bilmiyor. Kurda bilmediği için çöker, deliliğinden çöker. Çünkü kanında var. Kurda onun için çöker. İnsanlara evet adamcıl arkadaşlar. Ee, şey. Benim yanımda kimseye bir şey demiyor ama e, adamları tek başına yaklaştırmıyor. Bunun adı gene her zaman dediğim gibi Anadolu Aslanı, Anadolu Kurtçulu. Çünkü soy belli, sop belli. Arkadaşlar bizden bu kadar. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Abone olalım. Like atalım, yorumda bulunalım arkadaşlar. Fikirlerinizi Sarsılmaz hakkında yazarsanız sevinirim. Görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla.